AK Parti MKYK toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında gerçekleştirildi ve toplantıda kurultay tarihi de belli oldu. 7 Ekim gördüğünüz gibi büyük kurultay tarihi ve AK Parti MKYK toplantısı sonrasında kameraların karşısına geçen isim AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik oldu. Hem kurultay tarihini açıkladı hem de yine ana muhalefet partisi lideri Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. İşte o açıklamalar.
MKYK'mız 7 Ekim tarihinde büyük kongremizin yapılması kararına onaylamıştır. Demokrasimize, teşkilatlarımıza, milletimize hayırlı olsun diyoruz.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, partisinin Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısının ardından kameralar karşısına geçti. Alınan kararı bu sözlerle duyurdu.
Büyük kongrelerimizde Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın verdiği mesajlar önümüzdeki ayların, yılların hangi siyasetler temelinde değerlendirileceğini ortaya koyması bakımından önemlidir.
Yarım saat süren toplantı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleşti. Kongre kararının yanı sıra siyasetin sıcak başlıkları da masaya geldi. Sözcü Çelik, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun meşruiyetle ilgili sözlerine tepki gösterdi.
Seçim sonucunu algılamayan tek kişi Kemal Kılıçdaroğlu. Kendi koltuğunu korumak uğruna Türkiye'nin demokrasisini zehirlemek için hiçbir teşebbüsten kaçınmayacağını göstermektedir. Kendi partisinde bir tek adam rejimi kurduğu her bakımdan ortaya çıktı.
Çelik'in hedefinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik sözleri nedeniyle CHP İzmir Milletvekili Mahir Polat da vardı.
Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük ifadeleri adapsız ve ahlaksızdır. AK Parti'mizin İzmir Milletvekili arkadaşlarımız gereken cevabı vermişlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önce böyle bir siyasetçi ve böyle bir siyasi üslup bize yakışmaz diye önce onların ceza vermesi gerekir.
Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olası Rusya ziyareti. Sözcü Çelik, önümüzdeki günlerde tahıl koridoru krizini aşmak için beklenen temasın gerçekleşeceğini duyurdu.
Soçi'ye bir ziyareti olacak. O ziyaret sonrasında bu konuda yeni gelişmelerin olacağını, yeni aşamalara geçilebileceğini değerlendiriyoruz.
Hafta sonu malum İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in açıklamaları çok merak edilmişti. Meral Akşener kürsüye çıktı. Önce zehir zemberek açıklamalarla Millet İttifakı ortağı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Sonrasında da yaklaşan yerel seçimlere her parti tek başına girsin önerisini ortaya attı. Fakat işte bugün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den buna sert bir tepki geldi. Elinden tutan mı var dedi MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Sonrasında da ciddiye alınacak bir tarafı da yok ifadesini kullandı.
Gelin tüm siyasi partiler hep birlikte ayrı ayrı seçimlere girelim.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener 26 Ağustos'ta Afyon'dan seslendi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin kendisine yaptığı yerel iktidarda komşu olalım çağrısı sonrası ilk kez konuştu. Tüm partilere yerel seçimlere ayrı ayrı girelim çağrısı yaptı.
Olaylar zaman içerisinde
O sözlere MHP liderinden yazılı açıklamayla yanıt geldi.
Ayrı ayrı seçime girme çağrısının bizim nazarımızda ciddiye alınacak bir tarafı yoktur. Seçime ayrı girmek isteyenlerin elinden tutan, önüne geçen de yoktur. Bu çağrıyı seslendirenlerin yerel planda işbirliği ve ittifaklara hem açık kapı bırakıp hem de tek başına seçime girmekten bahsetmesi sadece tutarsızlık değil, bununla beraber akıl tutulmasıdır.
eskiden beri görüşülmektedir.
Bahçeli 2024 yerel seçimlerine Cumhur İttifakı çatısı altında gireceklerini vurguladı.
Milliyetçi Hareket Partisi Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın doğasına ve duruşuna müzayir siyasetiyle nasıl mücadele etmişse aynısıyla 31 Mart mahalli idareler seçimlerinde de ilkeli ve işbirliğine esas alan tavrını gösterecektir.
Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'na yönelik sözleri AK Parti cephesinde de memnuniyetle karşılandı.
Cumhur İttifakı'nın güçlü bir şekilde siyasi alanın yönetilmesinde, Yüce Meclis'teki çalışmalarda birlik ve beraberlik içerisinde yoluna devam ettiğini son derece kıymetli bulduğumuzu ifade ediyorum.
Partisinin Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısı sonrası konuşan parti sözcüsü Ömer Çelik'in gündeminde Akşener'in yerel seçime ayrı ayrı girelim sözleri de vardı.
Bugün her biri tek başına hareket edeceğini, diğerlerinin yanlış yaptığını söylüyor. Bu siyasetin adabıyla, millete söylenecek sözün ağırlığıyla bağdaşmayan, yakışmayan yaklaşımlardır bunlar. Artık bu mesele ciddiyetsizlik boyutuna varmıştır.